Back from the dead.
Orta yüz germe işlemi yüzün orta kısmına yapılan bir işlemdir. Özellikle orta yüz bölgesi yaşa ya da yapısal faktörlere bağlı olarak sanki aşağıya sarkmış bir görünüm olarak karşımıza çıkabilir. Bu tür kişilerde, deformasyonu olan kişilerde genellikle bir kare yüz görünümü ile kişiler kendini ifade ederler yüz görünümü olarak. Hedefte üçgen bir yüz görünümü elde etmek vardır. Bunu sağlamak için hemen göz altından ufak kesilerle girilerek deri altı planda sarkmış olan orta yüzün yukarıya toparlanması ve dolgunlaştırılması işlemi yapılır. Bu işlem sonrası daha dolgun, daha genç ve daha fresh bir yüz görünümü elde etmek mümkündür.